Bir de ortalıkta dolaşan bir şey var. Video var. Benim Amerika'ya, Pensilvanya'ya gittiğime bu çete reisiyle, ağır söylemek istiyorum ama yakışmaz ekrana diye sizlerden edep ettiğim için söyleyemiyorum. Bu eşkıya reisiyle, bu zalim ve hain adamla görüştüm. Doğrudur. Doğrudur. Hadiseyi sizlere kısaca aktarayım, arz edeyim nasıl olduğunu değerli kardeşler. Yani bunu da mutlaka anlatmam lazım. Çünkü anlatmam gereken iki konu daha var. Bir, benim Amerika'ya gidişim, bu adamı ziyaret edişim, neden oldu, nasıl oldu, hangi şartlar altında ve ne zaman oldu, çok önemli. İkincisi de babacığım rahmetullahi aleyhin adını bunlar, bu adamlar vaktiyle Konya'da bir yurda verdiler. O yurt hikayesini, bu ikisini de mutlaka anlatmam lazım. Efendim, Pensilvanya'ya niye gittik? Niye bu adamla görüştük? Yıllar evvel, açıkça ve samimiyetle anlatayım. Çünkü benim bugün söylediklerimi de, o gün yaşadıklarımı da iki meleğin sağımda ve solumda iki meleğin kaydettiğini şuurla biliyorum. Yarın mahşer gününde de bütün bunlardan hesaba çekileceğimi biliyorum. Doğru mu söyledim, yalan mı söyledim? Özür diliyorum. Yalan söylemenin ve iftiranın, ümmeti Muhammed'i kandırmaya çalışmanın en büyük adilik, en büyük alçaklık, en büyük namussuzluk olduğuna da inanıyorum. Onun için kimseye yalan söylemeyeceğim. Olduğu gibi hadiseyi tabii hatırladığım kadarıyla efendim sizlere arz etmeye çalışacağım. Vaktiyle ben bu adamı tutmuyordum doğrusu. Sevmiyordum. Allah şahit. Dostlarıma diyordum ki ben bu adamı sevmiyorum değil, sevemiyorum. Kaldı ki onlara yakın olan bir iki kişiyle de biri şimdi yurt dışına kaçmış, biri de Konya'da görevden el çektirilmiş bir insan. Bunların isimlerini de verebilirim, ispat da edebilirim arzu edenler olursa. Ciddi bir münakaşamız da oldu bir gün. Dedim ki ya benim önümde babam var, benim böyle bir adama ihtiyacım yok. Böyle birisine ihtiyacım yok. Hele o televizyondaki şu Cebrail Aleyhisselam hakkındaki söylediğin, onu genişçe izah edeceğim size ileride inşallah. Sözünü de duyunca sonra benim hiç sevmediğim bir insanın yanında o konuşurken duruşunu hiç sevmediğim ve hiç hüsnü zan etmediğim bir insanın yanındaki duruşunu falan görünce yerli soğudum. Aradan zaman geçti.
Dünya fark etti. Onlar bir grup, ne diyeceksiniz, bir oluşum öyle diyeyim. Bu tarafa doğru yaklaştılar. Bizlere doğru yaklaştılar. Bir siyasi birliktelik oldu, bir beraberlik oldu filan oldu falan oldu. Enteresan hadiseler oldu. Ve de biliyorsunuz bunlar yani o eski hallerinden farklı bir hale geldiler. Bu arada biz de dedik ki ya bunlar bizim bildiğimiz gibi değilmiş. İyi adamlarmış. Geldiler bu tarafa yaklaştılar. Cumhurbaşkanımızı hatırlıyor musunuz? Gel hasret bitsin diye çağırıyordu. Kendisi meydanlarda itiraf etti. Alemlerin yüce Rabbi olan Allah'ı şahit getirerek söylüyorum ki ben Cumhurbaşkanımızı bütün varlığımla seviyorum ve destekliyorum. Bütün varlığımla. Bir insan olarak kendime göre. O da bunları söyledi biliyorsunuz. Açıkça meydanlarda söyledi. O günlerde babacığım rahmetullahi aleyhe Konya'da bir plaket verdiler bunlar. Topluluk halinde. Ben de elhamdülillah babasına bağlı bir evladım. Niye? Babacığım kendisi gidemiyor. Beni çağırdılar bir toplantıda. Onların buradaki bir okulunda, Konya'daki meşhur, bilmiyorum isimlerini vermem herhalde hiç sakıncası yoktur. Hasan Hüseyin Varol hocamız, Abdullah Büyük hocamız, babacığım, Konya'ya hizmet edenlere plaketler verildi. Fotoğrafları falan bazıları var bende. Bazılarını yok ettim, yırttım, yırttım attım da kendimize ait olanları belki bir lazım olur diye muhafaza ediyorum. Efendim babacığıma da bir hediye verdiler. Ben de babam adına bir hediye aldım. Yani dediler ki artık biz Tahir hocamızı çok seviyoruz. Geliyorlar, gidiyorlar, ziyaret ediyorlar filan. Sonra ta Amerika'dan babacığıma bir kitap gönderdi bu adam. Orada yazmış işte, kargacık burgacık yazıları var. Tam da okuyabilmiş değilim, şimdi hatırımda da yok. Mukaddes emanetlere dair bir kitap babacığımı methediyor. Tebrik ediyor. Siz diyor şöyle çalıştınız, böyle çalıştınız. Öyle de bir hediye de gönderdi. Ondan sonra biz dedik ki ya biz niye altında kalalım bu işin? Biz de bir seccade hediye gönderdik. Enişteme rica ettim. O bir seccade aldı. Biz de ona gönderdik. Ondan sonra tesbihler, seccadeler falan yine geldi böyle. Tekrar hediyeler geldi. Bu arada Amerika ile istişare etmişler. Babacığım rahmetullahi aleyhin adını da buradaki bir güzel yeni yapılmış yurda isim olarak verdiler. Yani biz bunları farklı olarak hep algıladık. Bir yaklaşma, bir yakınlaşma, karşılıklı bir sevgi. Doğruyu söyleyeyim, itiraf ediyorum. Bakınız olduğu gibi anlatıyorum. Dedi ki biz herhalde yanılmışız bu adamlar hakkında. Fakat ben kafamdaki istifham devam ediyor. Ama aşağıdaki o insanlar nasıl fedakar, nasıl gayretli efendim. Ve bir gün bize dediler ki sizi biz Amerika'ya götürmek istiyoruz.
Bu adamı ziyaret etmek için. Ben önce ya dedim acaba bir başkasının götürdüğü ziyaret ne olur ne kalır? Ama ortada da bir birliktelik var, bir beraberlik var. Bir ülfet var, bir meydana gelmiş birliktelik var. Siyasi konularda, şu konularda, bu konularda. Dostlarımla istişare ettim. Dediler ki hocam gidin ya, gidin. Aslında ailem pek razı olmadı. Ya bir başkasının şeyiyle değil, Allah imkan verirse kendin git dediler. Allah-u alem böyle hatırlıyorum. Ama dedik ki ya şimdi ayırıcı olmayalım. Bir teklifi reddetmeyelim. Yani niye ziyarete gitmedi dedirtmeyelim ve gittik. Tarih ne zaman? Ocak ayının sonu 2012. Babacığımın vefatından işte 10 ay falan sonra, 11 ay sonra. Mart'ta vefat ettiğine göre 11 ay sonra. Ocağın sonu 2011'de babacığım rahmetullahi aleyhi vefat etti. 2012'nin Ocak ayında pasaportum var, efendim giriş çıkış damgalarımız var. Çünkü o Amerika vizesini biliyorsunuz 10 yıllık veriyorlar, o vize hala duruyor filan, bunları arzu eden herkese gösterebilirim. 2012 yılında, yani daha o Aralık filan olmazdan evvel biz Amerika'ya gittik. 2012 yılının Ocak ayının sonunda, tahmin ediyorum 29 Ocak'tı. Biz İstanbul'dan Chicago'ya gittik. Gezdik. Etrafı gezdirdiler bize. İşte talebe evlerine gittik. Efendim orada bir merkezleri varmış. Orayı gördük. Böyle pırıl pırıl yerler. Bir büyük bir gökdelenin 80. katına çıktık orada. İşte niye çalışıyorsunuz? İşte İslami misyonerlik yapıyoruz. Profesörlere şunlara bunlara <laughs> İslam'ı anlatıyoruz filan. Ne güzel. Bizim Türkiye'de yapmadığımız şeyler dedik. Dediğim gibi ben o videoda da söylediğim gibi hayran oldum. Talebe evlerine götürdüler. Talebe evleri mütevazi evler. O yavrular orada kendi başlarına çalışıyorlar, gayret ediyorlar. Sonra mesela Houston'a geldik oradan. Orada bir merkez gösterdiler bize. Biz burada talebelerle işte uğraşıyoruz, İslam'ı anlatıyoruz. Sonra en önemli dikkatimi çeken iki unsur vardı. Oradaki bazı yabancı devletlerdeki Afrika'dan veya Pakistan'dan şuradan buradan İslami şeyler getir çağırdılar bir gün. Kimler vardı hatırlamıyorum tabii. Efendim bir yemekte beraber olduk, beraber yemek yedik. Ben onların haline şöyle bir baktım. Yani o Kur'an-ı Kerim'i falan hiç düzgün okuyamıyorlar. O cemaatin imamı bir siyahi kardeşimiz bir Fatiha okusun dedik, rica ettik. Sırf ben görmek istedim. Gerçekten çok onunla namaz olmaz. O kadar üzüldüm. Keşke dedim. Ya vallahi bakın orada şöyle teklif etmiştim. Sizin maddi imkanlarınız var. Bunlar gelsinler Konya'ya, bizim de kurslarımız var, Kur'an kurslarımız var. Biz bu gönderecekleri gençlere, talebelere dedim Kur'an öğretelim de namazları bari sahih olsun.
Yani böyle tamamen biz orada gördük onları, üzüldük çünkü. Sonra dediler ki bize, biz cezaevlerine gidiyoruz. Bugüne kadar İslam'ı anlatıyoruz. Bugüne kadar Amerika'nın cezaevlerindeki şu kadar kişi, sayıyı bilmiyorum tabii. Bayağı yüksek bir rakamdı, 100'e yakın bir rakamdı. Tahmin ediyorum 60 kişi mi 80 kişi mi Müslüman oldu dediler. Allah Allah. Ya biz hadi Türkiye'de gidiyoruz ama bir Avrupa ülkesinde falan cezaevine gidip de İslam'ı anlatmıyoruz, anlatamıyoruz. Yani bütün bunlar hayret ettik. Ondan sonra bir kandil gecesinde insanları topladılar. Mevlüt kandiliydi tahmin ediyorum. Vaaz ettik onlara. O insanlara öyle çoluğuyla çocuğuyla insanlar gelmişler bir merkezde. Sonra New York'taki bir camiye götürdüler. Efendim orada hocalarımızdan biri Abdullah Vasfi hocamız galiba Diyanet'te müfettişti. O vaaz etti. Efendim Abdullah Büyük hocamız vardı bizimle beraber, onu söylemeliyim. Abdullah Büyük hocamız Konya'mızın meşhur hocalarından, sevdiğim kardeşim Abdullah Büyük hocamız vardı. Hatta Abdullah Büyük hocamız, şimdi ismini vermem, kendinden izin almadım, doğru olmaz. Konya'mızdaki çok meşhur bir büyüğümüzün temsilcisi olarak götürdü, gitti. Onun hediyelerini götürdü, özel mektubunu götürdü. Onlar ayrı bir mekana çekildiler, özel odada görüşme yaptılar, o mektubu verdiler. Biz de oturuyoruz böyle. Neyse daha oraya o şeye gelmedim. Efendim New York'ta mesela. Efendim neyse dediler ki bu adam, işte o gün Hoca Efendi diyoruz güya. Bu adam hastalanmış, gıda zehirlenmesi olmuş. Onun için ziyaret olamayacak, biz döneceğiz. Hadi dedik Amerika'dan dönüyoruz. Çoluk çocuğa bir iki ufak tefek bir iki hediye alalım. Bir alışveriş merkezine gittik. Tam oradayken telefon geldi. <laughs> Her işin usulü buymuş. Dediler ki ziyaret açıldı, sizi özel olarak milletvekilleri falan almamışlardı ama sizi özel olarak alacaklar. Hadi oradan arabalara bindik. Süratli bir şekilde 2-3 saat Pensilvanya denilen o yere geldik. Sonra işte kapılarda kontroller ettiler, telefonlarımızı aldılar filan falan. İçeriye girdik. Neyse odaya oturduk. Kendisi bir yere oturdu. Bakın hatırımda kaldığı kadarıyla Allah'ı şahit getirerek söylüyorum. Kendisi yukarıda bir yere oturdu. Abdullah Büyük hocamız benden öne oturdu. O yaşça benden büyük, ona siz buyurun dedim. Yaşça abimiz durumunda. Onun yanına da ben oturdum. Sohbet oldu. Değişik şeyler anlattı. Ondan evvel asıl benim merak ettiğim şey, bu adamı bir yakından görmek istiyorum. Alemlerin yüce Rabbi olan Allah'ı şahit getirerek söylüyorum. Yarın mahşer gününde de bu niyet çıkacak. Eğer ben böyle düşünmemişsem, size yalan söylüyorsam şu anda, o gün bütün mahşer ahalisi, bütün inananlar bana muhalefet etsinler. Daha ne söyleyeyim artık? Şöyle bir baktım yüzüne, kendi kendime dedim ki bu adam benim kalbime geldiği kadarıyla, benim kendi ölçülerim içerisinde bir veli olamaz. Bir büyük insan olamaz.
Şimdi öyle lanse ediliyor ki işte o günlerde de hastalandı ya mesela. Bizi götürenlerden bir tanesi, şimdi yurt dışına kaçmış olan adam diyor ki Ümmeti Muhammed'in önümüzdeki günlerde gelecek başına bir şey var. Onun için diyor bu adam, Hoca Efendi diyorlar ya onlar, hastalandı, o belayı ve şeyi def ediyor. Ya ben babacığımın huzurunda Evliyaullah'ı tanıyarak büyüyerek ama yakından bir görelim. Gittik. Oturduk. İşte Resulullah'tan anlatırken ağlıyor filan falan. Bizim de o gün götürdüğümüz hediyeler <laughs> vardı. Hala onlara yanıyorum. O bize hediyeler verdi. Yine Cumhurbaşkanımız dedi ya, takkeler, tesbihler bize de geldi filan. Bize de hediye ettiler tesbihler, takkeler, kokular. Biz de onlara tesbih, takke filan <laughs> götürmüştük. Onlara hediye ettik maalesef. Yani tabii bunlar olan şeyler. Ama bakın samimiyetle ve açık gönüllülükle anlatıyorum. Ondan sonra kalktık, kapıya kadar bizi geçirdi. Geldik. Tabii arabaya bindik. Hemen ben ihtilaf içerisindeyim, ikilem içerisindeyim. Bu adam böyle çok abartılıyor, çok şey ediliyor ve de güzel faaliyetlere emirler veriyor ama yakından görmek farklı bir şey. İkilem içerisindeyim. Hemen o sizin televizyonda seyrettiğiniz videoyu bana orada, ismi Hasan Bey'di, bir arkadaşımız tuttu. Ankara'da öğretmenlik yapıyordu veya emekli bir öğretmendi galiba. Hocam nasıl buldunuz? Tabii ben ihtiyatlıyım bakın. Allah aşkına o videoyu insafla seyredin, tamam mı? Evet diyorum. Bizim için tarihi bir hatıra oldu. Çünkü ben ömrümde bir daha nerede Amerika'yı göreceğim, nerede o adamın yanına gideceğim? Gördük. Tarihi bir hatıra oldu. Hakikaten o gün de ama sevinmişiz. Yani başkalarına olmayan bir şey bizim için olmuş. Biz <laughs> ziyarete gitmişiz. Bizi özellikle almışlar. Evvelki gelen milletvekilleri bile geri çevirdikleri halde filan falan. Bunlar ne kadar gerçek, ne kadar oyundur bilemiyorum tabii. Hakikaten öyle dönenler var mı yok mu bilmiyorum. Ben orada diyorum ki ben kalbimden Allah bilir diye hep söylüyorum. Bak kalpleri Allah bilir. Kendi dostlarımızı, kendi büyüklerimizi kastederek büyüklerimizin yolunda olmaya devam edeceğiz. İslam'a hizmet etmeye devam edeceğiz. Çünkü ben orada ikileme düştüm. Bu adamın yakın halini, yakın çehresini Allah şahit beğenmedim ve sevmedim. Ama ortada da fevkalade bir hüsnü zan var. Bize nazaran çok daha bilgili olan insanlar, önde olan insanlar. Yani daha ne diyeyim size? Cumhurbaşkanımız Türkiye'ye davet ediyor, Türkçe olimpiyatlarına katılıyor filan. Böyle enteresan şeyler var. Biz mesela Konya'da davet ettiler, Allah aşkına dediler, rica ettiler, yalvardılar, gittik. Biz de maalesef o Türkçe olimpiyatlarına katıldık. Ahmet Davutoğlu hocamız, abimiz, büyüğümüz bizimle beraberdi. Ben gelmek istemedim, bize pek yakışmaz bu dedim. Ama yok dedi, Ahmet Davutoğlu da geliyor. Çıktık beraber bizi sahneye çıkardılar. Bunlar, bütün bunlar oldu. Onlar var diye gidiyorduk. Sırf, ha bu arada şunu da söyleyeyim. Akrabalarımdan Kulakları çınlasın. Beni çok ikaz edenler oldu. Dediler ki bu adama itimat etme. Allah şahit. Bunlar da yarın mahşerde çıkacak. Melekler zapt etti çünkü. Ben onlara dedim ki ya ben de biliyorum. İşin aslını biliyorum ama şimdi bir birliktelik ve beraberlik görünüyor. Bunu bölmeyelim. Bölen biz olmayalım. Parçalayan biz olmayalım. Yani biz ihtilaf unsuru olmayalım. Yarın mahşerde çıkacak. Çıkmazsa eğer mahşerde yüzüme tükürürsünüz. Bunlar çıkacak. Başta eniştem. Eniştemin, İzmir'deki eniştem, eniştemin eniştesi. Beni özellikle çektiler, dediler ki ya sen ne yapıyorsun? Ya ben de biliyorum. Melekler kaydettiler o konuşmaları. Ben biliyorum. Ama bugün bölen olmayalım. Vallahi bakınız o günlerde şöyle söylediğimi hatırlıyorum. Şu başımızdaki bizler için çalışan, çabalayan, fedakarlık eden adam var ya. Aynen böyle Cumhurbaşkanımızı kastederek. Onun hatırına bölücü olmayalım. Çünkü o o günlerde yakın görünüyor. Ne zaman bunlar? 2012 yılında, 2013 yılında. Aradan zaman geçti. Ha bir de şunu da söylemem lazım. Bunu da söyleyeyim. Belki bazılarının kafasında değişik şeyler oldu. Belki istenileni veremedim ama zamanımda biraz daha var. Amerika'dan döndük. Amerika'dan döndük. <laughs> İzmir İlahiyat'ta bir yeğenim var. Telefon ediyor bana. Dayıcım sen hoca dedemin yanında yetiştin. Onun sayesinde kimi Evliyaullah'ı gördün. Mahmud Sami Ramazanoğlu, Muhammed Zahid Kotku Efendi, Havlucu Ahmet amca, Ladikli Hacı babamızı çok az hatırlıyorum ama onları gördüm. Sen dedi, hoca dedem sayesinde biiznillah birçok velileri gördün. Bu adamı nasıl gördün? İlk gördüğünde intiban nedir? İzmir İlahiyat'taki yeğenim, isim de verebilirim ama gerek yok. İzmir İlahiyat'ta hadis hocası kendisi. Bunu bana ilk cümle olarak sordu. Evladım ne sen sor ne ben söyleyeyim. O zaman aralarımız iyi ya. Hani kimseye bir şey de söylemek istemiyoruz, ihtilaf çıksın istemiyoruz ya. Ben sana dedim bunu telefonda olmaz. Özel bir zamanda anlatayım inşallah. Çünkü dediğim gibi itimat etmedim ve ruhum ısınmadı. Yeğenime de böyle söyledim. Allah da şahit. Bugün benim bunları söyleyeceğimi falan bilmiyor o. Gidip hemen şimdi evine dayanıp isterseniz sorabilirsiniz. Misal yani böyle mi söylemişti dayın sana diye. Ondan sonra bu iyiliğimiz zamanlarında Amerika'ya sormuşlar. Konya'da yeni yapılan bir iki yurda birine eniştem, teyzemin beyi Hasan Hüseyin Varol hocamızın ismini, bilmiyorum inşallah söylememde bir sakınca yoktur. Diğerine de babamın isminin verilmesi söylenmiş. Ta Pensilvanya'dan. Bana sordular, dediler ki hocam biz böyle bir ismi, hocamızın ismini vermek istiyoruz. Benim için de güzel bir şey. Babacığımın ismi orada yaşasın. Yepyeni yapılmış, pırıl pırıl götürdüler beni, gezdirdiler. Hakikaten emek çekilmiş, masraf yapılmış. Yani maddi imkanlar şimdilerde çıkıyor meydana. O paralar, o. Adamlar dünyayı satın alacak servete sahip olmuşlar. O isim konuldu. Ne zaman oldu? Aralık oldu. Bu 17-25 Aralık. Bakın bunda da tekrar ediyorum. Allah şahittir diyorum. Bu hadisede benim ilk aklıma gelen şeylerden bir tanesi de orada babacığımın isminin durması. Düşünüyorum ne yapsam? Dostlarımla, arkadaşlarımla istişare ettim. Başka konuyla ilgili olan insanlarla istişare ettim. Dediler ki siz bilirsiniz. Konya'da Merve Eğitim Kurumları'nın başında olan, ismi de Celalettin olan ve temiz, muhlis bir insan olarak gördüğüm ve inandığım ama onların tam bir şeyiydi. Konya'da mıdır, dışarıda mıdır şimdi bilmiyorum. Gördüm, hayatını gördüm, ilahiyatçı kendisi. Telefon ettim. İsim vermem belki hoş değildi ama hiçbir bayı beis yok. Ne olacak? Bu hata ise bu hata da benim olsun. Beyefendi kardeşim, ben babacığımın isminin o yurttan indirilmesini istiyorum. Çünkü bu hadiselerde, çünkü Cumhurbaşkanımız o 25 Aralık hadisesi yaşandığında Konya, hayır 17 Aralık. 17 Aralık yaşandığında Konya'daydı. O gün Şebi Arus vardı. Bu aciz kardeşiniz de onunla aynı toplantıdaydık, beraberdik, yemekte beraberdik. Onun o üzüntüsünü, o sıkıntısını görmüştüm. Evet, büyük insan ama keşke olmasaydı diye üzülmüştü. Tabii hadiseler ilerleyince, ulan dedik biz bu dünya nereye gidiyor? Bunlar ne yapıyorlar böyle? Dedim ki o ismin ben oradan inmesini. Hocam ama biz seninle daha evvel istişare etmiştik. Bütün bunlar dediğim gibi mahşerde çıkacak. Biz seninle daha evvelce istişare etmiştik, siz de muvaffakat etmiştiniz. Evet kardeşim ben muvaffakat ettim ama o günler farklı günlerdi. Bugün bu bizim aile kararımızdır. O yurttan babamın isminin indirilmesini istiyor. Peki ben yetkililere söyleyeyim, arkadaşlarla görüşeyim dedi ve işi bitirdik. Kapattı telefonu. Ben tabii bekliyorum. Tahmin ediyorum bu arada benim de artık tavrım çok netleşti. Bakın açık söyleyeyim. Ben bunları ispat edeceğim inşallah, göstereceğim. Ben ondan sonra bunların yedikleri, özür diliyorum, bağışlayın beni, yedikleri herzeler var ya, onların farkına çok iyi vardım. Nedir onlar?
Bu adamın Cebrail aleyhisselam hakkında söyledikleri yeniden gündeme geldi. Hatırladım ben onları. Tamam mı efendim? O papayla el sıkışması, ona mektup götürmesi, onun huzurunda el pençe divan durması. Bunları hayal ediyorum. Ondan sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin haşa ruhunu gökten indirip kamyona bindirmeleri. Ondan sonra adamlar kitap yazmışlar. Neydi adamın adı? Hayalanmaz mıydı soyadı? Haya etmez miydi? Neydi? Ona benzer bir şeydi işte. Adam kitap yazmış. Orada diyor ki ben bunları size getireceğim ve okuyacağım inşallah. Beraber tahlil edeceğiz. Peygamberimiz insanları o kadar çok cennete çağırıyormuş ki, o kadar hoşgörülüymüş ki, kelime-i tevhidin ikinci yarısını söylemese bile onları bile cennete koyarmış. Bütün bunları bir kardeşim bana getirdi verdi bunu. Bütün bunu da asıl bir de ezan meselesi var biliyorsunuz. Ezanı okutturuyorlar bir toplantıda, o dinler arası diyalog herzesinde. Ezanı okutturuyorlar. Eşhedü en la ilahe illallah'tan internette var bütün bunlar. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah demeden hayyâle salaha geçiyorlar. Daha 15 Temmuz falan falan olmadan bütün bunları ben KONTV sohbetlerinde işledim ve de vaazlarımda bunlara hakaretlerle söyledim. Bunları ispat ederim. Beni devamlı dinleyen cemaatim, kardeşlerim var. Ve ben bunlara kürsüde alınmayacak hakaretler yaptım. Ağzıma ne geldiyse söyledim. Adamın biri indi bana. Vaazdan sonra diyor ki bak diyor işte Peygamber Efendimizin bir hadisi şerif var. Kim la ilahe illallah derse de cennete girer. Dedim bak hainliktir bu, alçaklıktır, Resulullah'a iftiradır. Muhammedur Resulullah'a inanmadan kimse cennete giremez. Bu konuda özel bir KONTV'de sohbetim var. Onu inşallah size yüklettireceğim. İşte o şeyden, internetten falan izleyeceksiniz. Tarihen araştırıyorum şimdi o sohbetlerimi. KONTV'de de işledim ve de Konya Kapı Camii cemaati, Konya Hacı Veyiszade cemaati, Konya'nın değişik camilerinin cuma cemaatleri benim bütün bu konudaki sohbetlerime ve bunlara, oralar biraz daha özel olduğu için daha ağır hakaretlerime başta Allah'ım ve melekleri şahittirler. Bunlara ben neler söyledim, neler söyledim. Ne hakaretlerde bulundum. Adama bak. Ya Resulullah'a inanmasa da cennete girermiş. Bu konu KONTV'de özel bir sohbet. Ondan sonra tabii babacığımın ismini indirmediler. Hukukçu kardeşlerime sohbet ediyorum bir gün. Bunu sordular bana, ya hocam. Dedim ki canım kardeşim ben bir girişimde bulundum. Efendim indirin babamın. Biz artık aile olarak, şahsen ben değil, aile olarak istemiyoruz orada babacığımızın, yani sizin bir şeyinizde, bir yurdunuzda babamın, babacığımın isminin olmasını istemiyoruz. İndirin dedik ama indirmediler. E dediler, buna da Allah şahit diyorum. E hocam müsaade eder misiniz? Biz bir hukuki süreç başlatalım. Hay Allah sizden razı olsun dedi. Hemen, hemen o kardeşlerim şahit. Kendileri hukukçu.
Hemen dedim bir süreç başlatın. Onlar bir süreç başlattılar. Meğer bu arada bana dostlarımız, kardeşlerimiz niye bu işle ilgilenmiyor diye. Halbuki ben ta o zaman şey ettim. Ama yani takdir edersiniz ki bir dozeri alayım da gideyim onu oradan indireyim, buna da gücüm yok. Yani ben bunu kime söyleyeceğim? Adamların kendilerinin indirilmesi lazım. Bu bir hukuki süreçte de ne olurdu ne kalırdı onu da bilemiyorum. Ama kardeşlerime de görev verdim. O hukuki süreci onlar başlattılar mı başlatmadılar mı devam ederlerken oraya kayyum atandı. Kayyum atanınca da dedik ki o güzel. Şimdi inşallah babacığımın adı orada kalır. Devlete ve millete orası geçer. Ondan sonra da babacığımın adı yine bu millet. Çünkü bu milletin insanının parasıyla yapıldı onlar. Bir ismi orada olur dedik ve bu <laughs> konuda öylece sonlanmış oldu. Yani Amerika'ya gidişimizi neden ve nasıl ve hangi tarihte olduğunu açıkça söyledim. O mitinglerde ben o adama kimsenin bilmediği, söylemediği şeyleri söyledim. Bunları hiçbir zaman söylemekten de çekinmiyorum. Dergahta ne haltlar karıştırdığını. Ondan sonra efendim bunları sonradan duyuyoruz tabii. Ama ben bunları 15 Temmuz'dan çok evvel bütün dostlarıma söyledim. Söyledim. Ondan sonra işte onun değişik şeyleri, fikirler, o işte televizyonda falan olan şeyler. Bütün bunlar hepsi Allah katında ve şahitli. Vaazlarımda söyledim, konuşmalarımda söyledim. Konya dışı konferanslarımda, konuşmalarımda bile söyledim ben bunları. Yarın mahşer gününde inşallah hepsi çıkar. İnşallah. Velhasıl bizim Amerika seyahatimiz böyle bir seyahatti. O günlerde niye gittik? Nasıl gittik? Ve de sonucu ne oldu? Siz kardeşlerime açık gönüllülükle hadisatı olduğu gibi anlatmış oldum. O yurdun serencamesi de böyle. Yani işte olur ya size sorarlar. Ya Tahir Hoca'nın ismi şeyde varmış, bir onların yurdunda varmış, nasıl olmuş? İşte onun da hadisesi, hatırası böyledir. Yani değerli kardeşlerim, diğer konularda konusunda da kafanızda bir şeyler oluştuysa ben onları neden miting meydanlarında söylemişim? Meleklerin yardımı, Evliyaullah'ın, işte yani dediğim gibi ben bir tarikat geleneğinden geliyorum.